Hadi bakalım yavaş yavrum. Şuradan. Ay ay ay. Ay ne oluyor? <laughs> Alen yavrum. Yavaş git kuzum. Parçan yok parçan. Sen onlar gibi değilsin. Parçan yok. Senin kocanın parçası yok. Bu havada motoru çıkardım. Akü yok var da bitmiş artık. Arabanın da takviye kablosu yokmuş. Var sanıyordum. Bana koyayım. kırk yılda bir işe yarayacak. O da olmadı. Onun kim az daha düşüyordum. <laughs> Abi özlemişim ya. Arada arada dedi. Bu havada motoru çıkardım. Akü yok var da bitmiş artık. Şimdi arabanın da takviye kablosu yokmuş. Var sanıyordum. Bana koyayım. kırk yılda bir işe yarayacak. O da olmadı. Şimdi kar olmayan bir yere doğru gideceğim. Ve orada motora vurduracağım. Bakalım. Ay. Ayaklarım kayıyor. İnşallah düşmeden yaparız. Şimdi motorun yapılacak birkaç eksiği var. Bunun için sanayiye bırakacağım. Hazır havalar kötüyken zaten süremiyor. O süre zarfında tamir olsun bari. Abi akü kablosu lazım ya. Var sanıyordum. Onun kim az daha düşüyordum. Kızdırmayı çekmemişim. Koy. Abi daha demin çalıştı ya. Niye kızdırmayı çekmiyorsun? Hadi dayı üstüme gelme. Ha. Isınmasını bekliyorum.
<laughs> Abi özlemişim ya. Arada avradını. Şimdi ağır usul gitmem lazım bazı yerlerden, yoksa düşerim. Şuradan dursam. Şuradan geçmem lazım eve gitmek için. Çantamı falan alacağım. Hadi bakalım yavaş yavrum. Şuradan. Ay ay ay. Ay ne oluyor? <laughs> İnşallah susmaz. Rolantisini yükseltmem lazım. Tabi durmadan yapamıyorum bunları. Şöyle geçeyim. Heh. Tamam. Şöyle. Götüm götüm. Ay evet arkadaşlar, uzun zamandır vlog atamıyorum. Atamamamın sebebi Zile'deki karların erimemiş olması ve motosikletimin parçası da yok. O yüzden hiç riske girip süremiyorum. Şimdi yavaş yavrum. Nereden gitsek? Hadi. Şuradan.
E, vizörü kapatmak çok mantıklı bir davranış değil. O yüzden vizör açık gideceğim. Allah'ım ne olur yollar açık olsun. Ya abi şimdi motor elbet yapılacak, tamam mı? Sezon açılınca salak gibi beklemektense böyle zaten evden çıkmıyorum. Habire kar yağıp duruyor. Orada yapsın adam yavaş yavaş. Acelemiz de yok. Öyle yani. Sizce de doğru bir karar değil mu gençler? <laughs> Halen yavrum. Yavaş git kuzum. Parçan yok parça. Sen onlar gibi değilsin. Senin Senin parçan yok. Senin kocanın parçası yok. Oh, susturucuyu da çıkardım ki. Hadi bakalım polisler. Hep beraber takılın peşime, sanayiye kadar gidelim. <laughs> Abi nasıl özlemişim size var ya, anlatamam ya. Yavaş yavrum, yavaş. Evet, motorumuza ne yapılacak? Benim piston silindire mi ne vuruyormuş? Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Ustanın dediğiyle söylüyorum. Motordan bir tık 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 ses geliyor. Usta dedi ki bu dedi sorun olmaz. Hani e, daha bunun sana sorun teşkil etmesine çok var. Önce yağ yakacak falan, ondan sonra müdahale edek dedi. Şu an çok erken dedi. Ama benim içim rahat etmiyor. Hem satamıyorum motoru, tamam mı? Satacak durumum oldu. Çocuk gelip alacaktı. Mert bir vatandaş olduğum için dedim ki kardeşim benim motordan ses geliyor, istersen sen gelme dedim. Umarım benim karşıma da böyle insanlar çıkar. Öyle dedim işte çocuğa. O da teşekkür etti. Sağ olasın, sen gibi adam bulunmaz dedi. Eyvallah kardeş. Ben gibi minnak, bir minnak motorcu var, o da benim. Şimdi işte pistonu silindiri yapılacak. Ondan sonra işte balatalarını falan belki yenilerim. Fren balatalarını. Bana tam hazır olsun diye. Bir de arka mafsal contasını değiştirmek istiyorum. Başka da bir şey yok. Ya motorda normalde böyle bir sıkıntı yoktu. Radyatörü yaptım ya. Ondan sonra ben bu sesi duymaya başladım. Şu an o kadar mutluyum ki anlatamam ya abi. Çok güzel a**ına koyayım ya. Halen yavrum yavaş. Çekmiyor mu lan? Çekiyor. Bak. Motordan gelen sesi belki duyarsınız. Evet, Bombacı Hüseyin'e gidiyoruz. Düşmeden gitmem lazım. Yavaş yavrum.
Nereden gidek? Şura iyi duruyor. Oy, kardan çatı çökmüş. Bakınız efendim. Öyle kar yağdı yani burada. Biz boşuna ananı boşuna video çekmemezlik yapmıyoruz yani arkadaşlar. Şuradan sağa çark marş. Buradan sol yapıyoruz. Pompacı Hüseyin'e gitmeye çalışıyorum şu anda. Şu ara mıydı? Hayır. Bugün inşallah kapalı mapalı değildir yani. Bakalım. Bura mıydı? Aa, buraymış. Az daha kaçırıyorduk. Motoru stop edemiyorum. Çalışması lazım. Kolay gelsin abi. Hadi ben minnak gidiyorum. Evet, verdik. Emin ellere bırakıyoruz. Tamam. Kolay gelsin abi. Görüşürüz. Evet. Motoru verdik. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir on beş yirmi gün sonra bir daha vlog atarım. Ona attığım zaman da da tamir olmuş olur zaten. Buradan eve kadar yürüyeceğim. Şöyle gideyim. Kaskı da çıkaracağım bir yerden sonra. Hadi bakalım. Mayın tarlası. Hoppa. Haydi bakayım. Gençler abone olun. Like atın ki ben de şevke geleyim, daha çok video çekeyim. bin abone olduk. Unutmadım, bin aboneye özel güzel bir şey yapacağım size. Çok seveceğiniz bir video hazırlayacağım. Ben yapmam gereken çalışmaların bir kısmını evde yaptım. Yakında da gerisini görürsünüz. Hadi kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Ay.